yedi bin civarında çiftimiz başvurdu bu e, projemiz kapsamında. E, tabii ki başvuran e, vatandaşlarımız e, kesin evlilik cüzdanını e, oluşturduktan sonra biz dağıtmaya başlıyoruz. E, buzdolabı var, çamaşır makinesi var, e, bulaşık makinesi var, fırın var, e, kanepe oturma grubu var ve e, ev elektrikli ev eşyaları dediğimiz e, farklı kategoride, orada sadece tek bir parça değil, çünkü e, ev eşyaları onlardan herhangi bir tanesi seçtiği zaman onların isteğine göre biz dağıtmış oluyoruz. Biz aile kurumuna, aile e, e, yuvasına çok önem veriyoruz. O yüzden genç çiftimize de e, ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah e, ince uzun bir yoldasınız. Bundan sonraki hayatınızda da size hem başarılar diliyorum hem e, nice huzurlu birliktelik e, diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Fatma Şahin'e bu projelerine ve çalışmalarına da çok teşekkür ediyorum.